Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürün tanıtımı ile daha karşınızdayım. Şimdi e, siz de biliyorsunuz çevrenizde bu aralar özellikle, hatta ben şöyle takip ettiğimde son bir senedir elektrikli scooter kullanan sayısı bayağı arttı. Ben de bunu fark ettikten sonra dedim ki e, niye bir tane de ben almayayım. Sonra işte marka araştırması yaptım. E, CYBERSOUL ya da CYBERSOUL nasıl okunuyorsa bu marka, ismi şurada yazıyor. Bu markayı almaya karar verdim. Şimdi bu ürünün tanıtımını size yapacağım. Ee, şu anda tabii dışarıda ürünü kullanmadım. Evin içinde biraz test ettim. Bildiğim kadarıyla anlatacağım. Şöyle biraz yaklaşırsak ön tekerden başlayalım. Arkadaşlar tekerler e, pnömatik diyorlar. Şişme lastik on inç ebatında. Normalde sekiz inç, sekiz buçuk inç geneli ama bunlar on inç. Konfor olur diye bunu tercih ettim. Yanlarda e, bu şekilde bir gece aydınlatması var. Bu arada ön tekerimiz elektronik frene sahip. Yani sizin hızınız yirmi beş kilometrenin üstüne çıktığında tekrar sizi yirmi beş kilometreye çekiyor. Yani biliyorsunuz üst limit yirmi beş kilometre olduğu için. Şimdi şöyle yukarı doğru geçersek e, katlanması burada. Şunu çekiyorsunuz. Şunu indiriyorsunuz. Ve şöyle iyice indirdiğinizde katlanıyor. Bu şekilde arabanıza, bagajına, arabanın arka koltuğuna, yani evde de yer kaplamayacak şekilde sığdırmış oluyorsunuz. Tekrar açalım. Evet. Şöyle. Ee, arka tekere geçelim burada. Gövdenin bu kısmında tahmin ettiğiniz üzere batarya var tamamen. Şuradan da şarj noktası. Evet, çok sıkıştırdığım için şu anda açılmıyor ama başka bir şeyle açarım sonra, ama burası şarj noktası. İşte ürün markası tekrar burada yazıyor. Bazı etiketler var. Şurada ayağınızı koyduğunuz kaymayı önleyen bir plastik var. Arka teker mekanik disk. Dediğim gibi şişirilebilir. E, disk kısmı diğer tarafta. Belki biraz görüyorsunuzdur. Çalıştırdığınızda arka stop sürekli yanıyor. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi şöyle biraz cihazın ekranını göstereyim size. Cihazın ekranı bu şekilde arkadaşlar. üç saniye basılı tuttuğunuzda kapanıyor. Bastığınızda açılıyor. Ee, Bunun dışında zil de, onu da göstereyim. Zil şöyle mekanik bir zil. Burası gaz kelebeği. Fakat siz e, ürünü biraz ittirdikten sonra hareket ediyor. Şöyle göstereyim. Yani ben denedim evde. Hani bastığınızda direkt hareket etmiyor. Birçok scooter böyle. Belki hepsi böyle. İttirmeniz gerekiyor. Ondan sonra gaz alıyor. Siz ittirmeden kesinlikle hareket etmiyor. Zaten kullanım kılavuzunun üstünde de bu durum yazıyor. Şöyle geleyim tekrardan. Bu arada ürünün ağırlığı on altı kilogramı biraz geçkin. Yani çok ağır değil, hafif de değil. Ama tabii on iki amper batarya olduğu için menzil olarak da elli beş kilometreyi vaat ediyor. Ama tabii elli beş kilometre şu ana kadar gören yok. Hani e, ben düz yollar olan bir şehirdeyim. E, otuz beş kilometreyi görürsem iyi. Deneyeceğim. Onun bilgisini de açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Ee, ürünle ilgili başka söylemem gereken yirmi beş kilometre hıza sahip. yirmi beş kilometre hızı da geçmiyorsunuz bu arada. Ee, bunun dışında şöyle Bluetooth bağlantısını göstereyim telefonla. Bir de far açmayı göstereyim. Far açmayı fiziksel butondan yapabiliyorsunuz. Buraya bir tane bastığınızda ön far açılıyor. Geri kapanıyor. Şu şekilde girdiğinizde Bluetooth bağlantısı yapmış oluyorsunuz. Şu anda şarjın yüzde doksan üç olduğunu gösteriyor. Toplam kilometre ne kadar gittiğimizi burada gösteriyor. Ee, ve buradan scooter'ı komple kilitleyebiliyorsunuz. Bastığınızda kilitleniyor. Ama şu an benim bağlantıda bir problem olmuş. Bağlantıyı tekrar açıp kapatayım. Evet, geldi. Şu şekilde kilitliyorsunuz. Ekran bu şekilde görünüyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor scooter. Şöyle tekrardan açtım. Ekran kendine geldi. Buradan ön farı açıyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz. Programda arayüzü basit. Çok fazla özellik içermeyen bir program. Evet. Arkadaşlar, ürünle ilgili e, tahminimce birçok şeyi söyledim. Unuttuğum olabilir. E, yani hani e, ürün tanıtırken unuttuğum şeyler olabilir. Siz yine yorumlara yazabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Bakalım. Yani benim hedefim on bin kilometre kullanırsam iyi. Hani kendi hedefim bu. Hani ürünü olur da on bin kilometre kullanırsam İyi, en azından verdiğim paraya değmiş olur. Bu arada ben ürünü, siz büyük ihtimal yorumlarda sorarsınız, sekiz bin altı yüz T L'ye aldım. Hepsi burada üzerinden de satılıyordu ama ben Xiaomi mağazasından bu şekilde aldım. E, Hepsi burada üzerinden de yine uygun fiyat. E, Durum bu şekilde. E, Başka sormak istediğiniz dediğim gibi yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.